Ah! Yazık zavallı adamlara. Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir. Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok. Niye hala buradasınız?
Yürü yürü hadi gidelim.
Şansınız varken gidin.
Adam burada.
Ne yapıyorsun?
Dışarı yürü hadi sene. Hemen hemen.
Ah, ben yanlış bir şey yapmadım.
Pislikler.
Aşağılık ajan. Defol.
Ah, ne? Hayır.
Yürü. Kes sesini.
Lütfen. Ah, ah, hayır.
Yalan söyle. Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sana kamyona bin dedim. Hemen.
Sanırım başka şansım yok.
Geber.
Baş üstüne.
Sen benimle gel.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ बाहर निकल पीछे, चल जल्दी जल्दी निकल।
Hey yavaş ol.
Ah!
Bu ne acele böyle?
Hmm.
Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geç.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
क्या कर रहे हो? क्या कर रहा है? चलो जल्दी करो।
Kırmızı kapı. Tamam.
Çakmak var mı? Sigara iç.
Eyvah.
Hadi lan oradan. Para etmedikten sonra ne işe yarar?
İşte bu kadar.
Yapmış olabilir.
Dışarıda durmasa iyi olur.
Vardiya bir saate bitiyor.
Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
Ee, istemem sağ ol. Bu sonuncusu muydu?
Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Pekala.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Hasan bir hafta diyor.
Tam sırasıydı.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Amacımızı unutma kardeşim.
Hindistan cevizli araktan kaldı mı?
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Sonsuz.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandık.
Kahretsin.
Ne zamandır örgüttesin?
Uzun zamandır. Patav'ı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan tanırım.
Artık gerçek bir savaş istiyorum. Burası bok gibi bir yer.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak mıyız?
Asav zamana ihtiyacımız var diyor.
Devlet bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değişmesi yakın.
Hey!
Lanet olsun.
Haftalardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
Önce burayı bir... Ne yapacağız?
Aman Tanrım. Doğru ya. Savaş bölgesindeyim. Allah kahretsin. Aman Tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok. Ha, Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Siktir. Ne oluyor lan? Şimdi elime düştü.
Geciktim Frazer. Seni görmek de güzel.
Hay anasını. İlk ekibi indirdiler. Durdurun.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi?
Sakallı olan Asav.
İşte böyle. Ha. Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Bir sokak rotası belirlemiştim. Ama artık aranıyoruz. Sen ne öneriyorsun?
Bir şeyler